Sözü cezalandırmak istediğiniz öğretmenlere veriyorum. İyi izleyiniz ama. Bu bugün Sinop'ta öğretmen Gamze Filiz Aslan otuz beş yaşında dershanede öğretmendi. Atama bekliyordu. İşsizdi. K P S S sınavlarına çalışıyordu ve tercihlerini yaparken de beni neresi olursa olsun Doğu ve Güneydoğu dahil öncelikli beni bir yere gönderin diyen bu öğretmenimiz otuz beş yaşlarındaydı ve av tüfeğine intihar etti. Şu görüntüler her şeyi anlatıyor aslında, dershaneleri de anlatıyor. Bu görüntüler üç yüz elli bin atama bekleyen öğretmenleri de anlatıyor. Bu görüntüler, şu gördüğünüz tabut eğitimin gerçek yüzüdür arkadaşlar. Eğitimin gerçek yüzü budur.